Merhaba.
Merhaba.
Serdar Atalay yerinde mi acaba, randevum vardı?
İsminizi alabilir miyim?
Cihan Güzel.
Buyurun geçebilirsiniz.
Teşekkürler.
Gel. Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç.
Kusura bakma Serdar, biraz geç kaldım. Arabayı park edecek yer bulamadım.
Sorun değil.
Ne yaptın? Bulabildin mi test sonuçlarını?
Neden fikir değiştirdin? Daha önce bakmak istememiştin.
O zaman öyle gerekti.
Peki. Cihan, %99.9 yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya %0 yazar. Yani babası kesinlikle sen değilsin ya da 99.9. Arası yoktur.
Anladım. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
%99.9 yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya %0 yazar. Yani babası kesinlikle sen değilsin ya da 99.9. Arası yoktur.
Al aç bak. Al aç bak bakalım Zeynep senin kızın mıymış değil miymiş? Al. Yeter. Tükendim ben artık, yeter al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.